Geliyorum ulan, geliyorum, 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 gelmiyorum, gelmiyorum.
Gelmiyorum, gelmiyorum. Gelmiyorum, gelmiyorum.
Gelmiyorum, gelmiyorum. Geldim. Ne yapıyorsunuz lan? Merhaba insan ve bugün syobon Action kaçıncı bölüm orada artık umurumda değil, yedi, sekiz, dokuz, yedi galiba. Ee, benim için daha kaç tam olarak iki dakika yirmi altı saniye oldu. Sizin içinse üç dört saat falan olmuş olabilir. Şimdi syobon Action bu, bu ipne kediyle devam ediyoruz. Kucu kucu çüyünü keseyim mi lan senin? Sünnet olmamıştır bu ha. Bu arada kediler ee, gerçekten şerefsiz. Satanist, ben zaten kedi kedi de severim bak ama bu oyun benden nefret ettirdi ha. Ve bu oyun neden Japonların e, Amerika'dan bu kadar intikam alma isteğini anladım şimdi. Yani adamlar Amerika'dan gerçekten intikamını almışlar lan. Abi bu oyunu yapmışlar, Amerika'yı sürmüşler, millet sinir hastası oldu lan. dokuz bin kişi de kanser olmuş lan bu oyun yüzünden. seksen bin kişi hastanede yatıyor şu an. yirmi beş bin kişi de kedi ısırığı yüzünden şey kapmış, İbne pirebit. İşte ondan. Anladınız siz. Şimdi bakalım. Ah, olmadı bu sefer yine. Oldu mu? Yok olmadı. Oldu mu? Yok olmadı. Ol, oldu, oldu lan galiba. Olmamış. <coughs> Bakın. Mantarı tam zamanlayacağınız. Bu oyunun amına koyan ben bu oyunu. Evet kardeşim. Evet kedi. Kedi, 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 kedi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Eksi altmış bir oldu lan. Trabzonlara buradan selam. Ee, bize her yer siyah, e, Trabzon değil kardeşim şimdi yani. Her yer Trabzon olamaz. Bir, Trabzon yüz ölçümü belli. Lütfen. Doğu Karadeniz'in her tarafı da Trabzon değil. Yani. Saygım sonsuz, size her yer olabilir de yani bana bazı yerler Trabzon. Mesela Rize bana Trabzon, Gümüşhane de Trabzon, Trabzon da Trabzon. Neyse bu geyik muhabbetini kapatayım ben, şu oyuna döneyim artık. Lan! Bakın geyik muhabbeti açınca böyle oluyor işte. Onun yerine Sübhaneke okuyacağım. Sübhaneke. Dur! Bıyıklarına kurban oldum. Adam ol lütfen. Eksi altmış beş oldu lan. Lan! Çok oldu, çok oldu, çok oldu. Ee, çok gidiyorum ya ben, dur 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 dur. Dur bir sakin olayım. Sakin ol. Eksi altmış altı, eksi altmış altı. Eksi altmış altı. Geçtim mi? Geçtim.
Çok geç kaldım ya. Yine. Çok geç kaldım evet. Ana! Geçtim ya da geç kalmamışım hiç ha. Bak bu iyi oldu. Şimdi dur. Ne yaptık? Soru, soru işaretine dokunmayalım. Bir dahakine dokunacağım ama şimdi dokunmuyorum. Fuck you. Bir dahakine soru işaretine dokunacağım. Ne olacak merak ediyorum yani. En kötü ne olabilir? Buradan çok sofistike bir sıyrıldı. Evet şimdi soru işaretlerine gidiyor. Kodu bir tane ve gol mü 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 gol değil. Vuhu. Kedi gücü. Yav. Geliyorum ulan, geliyorum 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 geliyorum. Gelmiyorum gelmiyorum gelmiyorum. Geldim. Geldim. Eksi altmış dokuz. Buradan herkese selamlar. altmış dokuzun ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Kadın. Onu unutmuşum bak. Hafızam benim balık hafızası gibidir. Adımı bile unutuyorum. Adım ne benim amaçsız insan. Hadi. Çok mu geç kaldım lan yine? Evet çok geç kaldım. Geç kaldım. Evet ya bayağı geç kalmışım. Yıldız nereye gitti lan? Neyse. <coughs> yetmiş bir. Heh, bundan da kurtulduk ya artık. Dur bekle. Sakin, sakin ol Johnny. Johnny sakin. Johnny sakin. Johnny sakin. Johnny sakin. Johnny, Johnny Allah Johnny'nin belasını versin Allah. Johnny neden bunu bana yapıyorsun? Kedinin adı ben Johnny mi koymuştum ya? Gerçi aman adı da önemli değil, sen kulağına ezanla okuduk ya. Allah Allah. Bundan sonra Johnny olsun. Johnny'di galiba ya. Johnny. Johnny Allah belanı versin Johnny ya. Johnny Johnny. Öl sen Johnny ya. Johnny. Johnny yapacağın işe Johnny. Sakin ol Johnny. Johnny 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 Johnny. Johnny. Açık açık Johnny çok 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 açık. Johnny Allah Johnny'nin Johnny'nin Johnny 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 nokta com. Eksi yetmiş üç. Güzel. Çok, çok güzel. Eksi yetmiş dört. Çok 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 çok. Çok çok güzel. Fecalet bir şey var şu an. Eksi yetmiş beş. Ben güzel abdest alıp geleceğim bu, bu gidişle.
Ama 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 üst üste kaç dakika lan? on beş yirmi dakikadan beri falan bu oyunu oynuyorum. Sinirim bozulmaya başladı o yüzden. <coughs> İnsanlar şey uzman insanlar diyorum ya. Uzmanlar diyor ki bu oyunu on dakikadan fazla uzun üst üste oynarsanız
Kanser olursunuz.
uzmanlar böyle diyor. Aga yapacak bir şey yok şimdi. Bu arada öksürüklerim beyninizi patlatıyorsa çok özür dilerim. Ama ne yapayım, hastayım, video çekmeye çalışıyorum aga. Yapacak bir şey yok. Birkaç tane abone kazandım, onları da kaybetmek istemiyorum. Onlar candır onlar. İlk aboneler candır abi. Onlar için de bir ara bir çekiliş düzenleyeceğim bak. Elime biraz para geçsin. Şimdi. Kodumun mantarı hadi. <laughs> Kodum lan. Soru işaretini alacağım bu sefer. Evet. Herhalde şu turuncu topları daha çok arttırıyor. Bildiğim iyi oldu yani. Evet. Yani o, o topu sormayacağım. Buradan bunu anladık. Allah! Sağ ol syobon action. Siyah bonak aç diyor. Oh, oh! Aynı hatayı niye yapıyorum oğlum? Panik kapılıyor be. Panik kapılıyor beş yüz seksen bir. Düzce artık bu da son plaka. Onu da biliyorum yani. Kodum mu? Kodum. Kodum gerçekten kodum yani. Önce buna. Dur. Şu, bunun ağzının kenarındaki çentik ne lan? Sivilce mi? Ebi sivilce de. Can. Pardon. Hadi. Hadi be. Hadi ya. Ne oldu mu? Olmadı. Şansımı deneyeyim dedim bu usta ama olmadı. Eksi seksen iki. Lan. Anne. Anne. Heh. Dur lan. Dur bekleyelim biraz. Sakin ol. Şimdi burada kendimizi rahatlatıyoruz kedicik. Kedi spasına hoş geldin. Azıcık sana masaj yapayım şöyle. Azıcık sana masaj yapayım. Azıcık şöyle. Gözlerini oyayım ulan senin. Şuna da uzanamıyorum ki zamanında ya, dur. Şimdi ha. Tam zamanı. Şimdi kodum mu? <laughs> Soru işaretine dokunmuyoruz abicim. Soru işareti no. Lan! Neye bak, üstüme üstüme at.
Ama ya. Çok üzüldüm ben şimdi. Dur. Buna dikkat. Buna da dikkat. Hay lanet olsun pislik herif seni, lanet olası pislik. Lanet olası pis. Var ya bu bak bu kodu ha kodu bu bana. Oğlum bu oyunu bu, en azından bu bölüm bugün geçeceğim ha. Kaç tane gameplay çekmem gerekirse. elli tane olsun. Bilgisayarın hafızası alıncaya kadar çekeceğim. Gerçi üç kilobaytlık oyunu kırk, e, dört yüze beş yüz çözünürlükte çekiyorum. Yani bayağı çekebiliyorum. <coughs> Ah, ah shit, ah shit, ah shit, ah shit, oh shit, yes shit. Rem shit, jam shit. <laughs> You son of a jam shit. Anam. Abi şu oyunu nasıl geçeceğimi bilen söylesin lütfen. Bu bir gençliğin imdat çağrısıdır ulan. Var ya. Şimdi Hiroşima'ya bomba atıldığı için hiç üzülmüyorum ha. Oş. Oş nokta com. Hiroşima bombayı hak etmiş diyorum artık ya. Tövbe tövbe ya. Hadi öpüşün bakayım. Oh. Ya ben niye buraya geçemiyorum ki ya? Dur. Dur. Turuncu toplara dikkat aga. Turuncu toplara. Ya. Seks. Grup seks'e katıldım. Toplar. X doksan iki. Haydi bakayım. Haydi hay. Ana unuttum lan burayı. Gaza geldim gidiyorum ha. on kırk üç. Eksi yüz canda da bu, bu oyunu bitireceğim. Yenisine başlayacağım çünkü şey doluyor. Süre doluyor. Hadi bakalım. Lan ha. Yes. Yes dostum yes. Geç mi çıkardım lan? Ge- geç çıkardım galiba. Geç mi lan? Geçmiş ya. Ol olmadı ya. O, o. Lan yıldız. Hay bir Sünger Bob'taki Patrick Yıldız bir de bu ya. Hiç sevmem ikisini de diyeceğim ama Patrick'i severim lan. Patrick iyi adam ya. Tam be, benim tip, benim tarzda. Çok bilgi aynı zamanda aptal. Aynı ben. Ve amaçsız. Tam tam ben tam tam. Benim lan.
Hoş köpek ibne. Koş köpek ibne. Abi yok böyle bir şey ya. Devam et Süleyman. Süleyman olsun lan bunun ismi. Süleyman güzel ha. Tamam. Benim önceden evcil bir kertenkelem vardı, ismi Süleyman'dı. Süleyman. Süleyman neredesin? Özledim lan onu. Çok şeker bir şeydi. Bu şarkı çok güzel. Lan! Lan tam da geçmiştim ya. Heyecan yapmasaydım iyiydi. Şimdi eksi doksan sekiz. Fuck you. Eksi doksan dokuz. Bir. Ana! Ana eksi. Bu canı da oynarım, sonra ee, diğer bölüme geçeceğim. Hadi. Hadi dostum. Hadi. Hadi dostum. Evet. E, syobon Action yedinci bölümde bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Şu an e, ben gusül abdesti alıp geleceğim. İnşallah bir dahaki bölümde gerçekten daha iyi bir gameplay çıkar. Şu an mikrofona o kadar yakınım ki mikrofon e, bu sümüklerim bile mikrofona değiyor. Bunu duyduğunuz için özür dilerim. Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler ve amaçsız kalın lütfen. Amaçsız olun artık, amına koyayım, amaçsız olun lan.
Amaçsız kaçar kardeş.